Evet arkadaşlar, yeni bir oyunla karşınızdayım. Valheim. Ben de sizinle birlikte oynayacağım. Sadece karakterimi açtım. Ve bakalım başlayalım. Nasıl bir oyun, neler yapacağız? Ev falan yapılıyor galiba. Hayatta kalma oyunu gibi bir oyun dediler. Hadi bakalım başlayalım. Hatta şöyle yapalım. Sizinle birlikte en baştan başlayalım. Ben de sileyim, yeni karakter yapayım. İnşallah aynı ismi koyabiliriz. Buraya bebe stop yazalım. Ten rengi açık yapalım. Saç şöyle. Saç stili şu güzele benziyor. Bu değil de şurada bir tane daha var. Hah, bu güzel, evet. Saç rengi hafif koyu, sarışınlık. Saç rengini de açalım. Bu güzel. Tamamdır. Haydi başlayalım arkadaşlar. Kıyafet idare eder. Oyun 600 MB bu arada. Bakalım. Başlıyoruz. Şu anda yükleniyor. Arkadaşlar böyle oyunları paylaşmaya çalışacağım. Kendi deneyimim. Bilmiyorum, bakalım. İnşallah zevk alırsınız izlerken. Evvel zaman önce diyor Tanrı Baba Odin dünyaları bir araya getirdi. Bu arada Vikingler alıntı yapıyor ha. Keşke introyu atlayabilsek. Var mı öyle bir şey? Yok. Yalnız karakter de Vikinglerde hani o çocuk vardı babasının yerine geçen. Ona çok benziyor. Oo. Hayırdır ya? Böyle bizim karga bu. Ah. Abi bizde çocuklara leylekler getiriyor sen. Ne iş bu? Ya düzgün bir yere at. Zaten ıslanıyoruz şurada. Gözünü seveyim. Yalnız ayaklara bak ha. Abi ormanın içine salacak bizi bu %100. Vallahi attı bizi. Üşüyorsun diyor. Dur daha yeni indim ya.
Abi haritamız burası diyor. Diğer oyuncuları da görelim. Gerçi diğer oyuncular yok galiba da. Ben tek oyunculu girdim. Şimdi şuradan bir taş falan toplayacağız. Evet, koşma yeteneğimiz gelişmiş. Havadise gelmiş. Tamam, ateş yak diyor. Ateşin başına sığın diyor. Arkadaşlar karakter böyle yoruluyor. Şimdi açıkçası bizim taş falan toplayıp bir evde ateş yakmam lazım. Geceleri üşüyorsunuz. Onun için böyle, evet, taşları gördüm sanki. Evet, burada. Bir önden iyi öğrenme amaçlı girdiğimde iskeletler var. İskeletlere aşırı şekilde öldüm yani. Öyle söyleyebilirim. Eşyam yok ki, neyi adayım? Al meşalemi adayım onu da yani. Ver meşaleyi geri ver bana. Allah meşalemi de aldı ha. E abi biliyor mu hiçbir şey olmayacağını? Ben de sevindim. Ahşap ve taş kullanarak balta üret diyor. Canım benim. O ne lan, domuza bak. Gel buraya. Yanacaksın. Yandı. Gel buraya. Bu da gitti. Reçine geldi.
Arkadaşlar böyle tahta toplayabiliyoruz. Yumrukla biraz zor oluyor ama. Şimdi tab tuşuna basıp buradan taş balta üreteceğiz. Buradan çekiç üretseydik keşke. Gerçi bir dakika, balta daha çok işimize yarayacak. Şimdi aldık. Hı. Ufak kayınları keseceğiz. İyi iyi, bu güzel iş. Sallarken ikisine bir sallıyoruz. Bu kayın devrilmez ha. Vallahi üstümüze bir devrilirse. Lan lan lan, altında kalmayalım. Güzel güzel. Ağaç kökü. Buradan kesin bize bir şey gelecek. Evet. Yükleri alalım. Arkadaşlar bak şu anda gündüz oldu. Ama hava soğuyacak. Kendimize bir ateş yakıp etimizi aldık. Evet, burada odunlarımız var. Aa, bunlardan da ağaçlar çıkıyor. Bunlar daha kolay. Tırstım bak, bir tırstım öyle geliyorsun. Tamam. Görüşürüz. Verdiğin haber için teşekkürler. Tamam.
Çatı gerekir diyor üretim istasyonuna. Abi ateşi biz yakmıştık. Bunlar da öncekiler galiba. Şuradan önce bir galiba çekiç üretmemiz lazım ama taşımız yok. Evet. Abi yönünü bunu nasıl çevireceğiz? Bana böyle bir yer yeter. Bu arada ahşabımız kalmayacak. Şöyle. Yalnız oyun 600 megabayt ve bana güzel geldi. Evet şimdi iyi güzel de. Yok sadece şunu kırıp kapı, ne oluyor burada? Niye kıramadım burayı? Hah. Tamam. Bence şu. Şimdi çekici kullanarak şimdi kapı yapmamız lazım buraya da. Üretim istasyonuna çatı gerekiyor diyor. Abi yapalım çatıyı da. Şimdi önce bir kapı da lazım bize çatıdan önce. Tek parça.
Şimdi buraya tamam. Şimdi gidelim hemen. Kapıyı kapatalım da. Buradan hatta şöyle yapsak. Yakınımızda soğudu mu hava? Hop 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 hop. Şimdi kendimize yok ya da şöyle yapalım. Ne diyor? Koştuk. Saldır. İkinci saldırı. Çekici mecbur. Üreteceğiz. Taç lazım. Gündüz geldi. Sen vereceksin havadisi, anladık ya. Hı. Ne oldu şimdi? Bakayım şurada yakabiliyorsak hatta yakalım.
Ahşap niye kullanıyorsun? Ah. Bu ikinci katı çok ufak. Şimdi. Abicim kütük de belki şu işimize mi yarar? Yemin ediyorum vura vura ellerimiz nasır bağladı. Yok, buradan çekici üretemeyeceğiz galiba. Sağlamlık sıfır. Bu arada bunu buraya tamam.
Buradan ağaç alalım alabildiğimiz kadar. Oo maşallah. Abi çok güzel bir iş oldu. Orman İşletme Genel Müdürlüğü.